İkinci testin on birinci sorusunu yapmıştık sanırım. onuncu sorusuna da bir bakalım arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi açıortay verilmiş bakın. on bir bir diklik var. Bunu yükseklik olarak düşünebilir miyiz? Bakın şu üçgenin alanına ulaşabiliriz arkadaşlar. Nasıl ulaşırız? Taban E C ve yükseklik A B. O zaman alan E, A E C eşittir on altı çarpı on bölü ikiden seksen diyebilirim. Bu bir kenarda dursun. Bir de açıortay verilmiş dikkat edersek. Bu açıortayı nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? İç açıortay teoremimiz vardı hatırlayacak olursanız. Bakın A C E üçgeninde yine iç açıortay teoremini kullanırsak yirmi dördün A D'ye oranı on altının D E'ye oranına eşittir değil mi? Şimdi bunların arasındaki oran kaç? sekiz ile sadeleştirirsek üçe iki değil midir? Aynı oran burada da olmalı arkadaşlar. Yani ben buraya üç K dersem burası iki K olmalı. yirmi dördün üç K oranı on altının iki K oranına eşittir. Şimdi şöyle düşünün bu şekli şurayı taban olarak düşünün arkadaşlar. Bakın bu tabana ait yükseklik şurası değil midir? Diğer köşeden dik indiriyorum. Yani yükseklikleri aynı olan iki tane üçgen var burada. Daha büyüğü de düşünürsek üç tane üçgen var yükseklikleri aynı olan. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıydı. Şimdi beş K tabanda bakın beş K tabanda seksen birim karelik bir alanımız var. beş K'ye seksen birim kare karşılık geliyor. Ee, bizden A D C'yi istiyor arkadaşlar. Bakın A D C'nin alanını istiyor. Yani üç K'ye ne karşılık gelir? Ee, sekseni beşe bölersek on altı, üç ile çarparsak kırk sekiz birim karelik bir alana sahip oluyor A D C üçgeni. on ikiye de bakalım.
Şöyle bir eşitlik verilmiş. Eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. O yüzden şu altmışı şuraya bir yazalım isterseniz önden. Ee, on beş var. İki eşit parçaya bölünmüş. Başka da ne var? iki kök üç verilmiş arkadaşlar. Şimdi bakın bu orta noktayı neden vermiştir diye düşünecek olursak eşkenar üçgende kenar ortay çizdiğimizde ne oluyordu arkadaşlar? Hem açıortay hem de yükseklik oluyor değil mi? Eşkenar üçgende şu kenar ortayı çizersek yükseklik oluyor. Yani burası doksan oluyor. Zaten bu eşkenar üçgen olduğu için şuralar otuz otuz bölünecektir. Ee, bakın burada bir kırk beş derece oluştu. O zaman şurası da kırk beş değil midir? kırk beş, kırk beş, doksan çünkü burası. Evet, iki kök üçün kök iki katı iki kök altıdır. Yani bizim eşkenar üçgenimizin yüksekliği iki kök altı. Şimdi şu açıdan bakalım. altmışın karşısı iki kök altı ise otuzun karşısı arkadaşlar iki kök ikidir. Neden? Çünkü otuzun karşısının kök üç katı altmışın karşısıdır. iki kök ikiyi kök üç ile çarparsak iki kök altı olur. O yüzden burası iki kök ikidir. Tabi burası da aynısı olmak zorunda. Çünkü evet, alanını soruyor eşkenar üçgenimizin. Biz de tabanının dört kök iki, yüksekliğinin iki kök altı olduğunu biliyoruz. Bölü iki diyoruz arkadaşlar. Sadeleştirirsek e, <clears throat> kök iki ile kök altıyı çarptığımızda kök on iki, yani iki kök üç yapar. dört ile de çarparsak sekiz kök üç birim kareye ulaşırız arkadaşlar. Evet, üçüncü testimizden ilk sorumuzu yine yapmıştık diye hatırlıyorum. Üçüncü sorumuza bir bakalım. A B C bir üçgen, A C B otuz derece, A B altı, B D B C'ye eşit. D noktası A B C üçgeninin diklik merkezi diyor arkadaşlar. Şimdi bu nasıl oluyor? bir. Azıcık çizgi yapacağız. Şimdi arkadaşlar diklik merkeziymiş bu. Yani A C'ye ait yükseklik B'den inen, buraya dikinen buradan geçiyormuş arkadaşlar. Yani şu B D'yi uzatırsak buraya tam dik olarak iniyormuş. Bu bir.
Şimdi bunu kullanarak başlayalım isterseniz. Ee, otuz derece. Şuraya hadi x diyorum. Burası iki x olur. Burası da iki x olur diyebiliriz şimdilik. A B C'nin alanını soruyor arkadaşlar. Şurayı bulabilir miyiz? Neyse. Devam edelim. Başka arkadaşlar bakın diklik merkezi diyorsa şunu yapacağım. Normalde e, A şurada geniş açı var gibi duruyor. A'dan B C'ye indiremeyiz. Uzantısına indireceğiz o zaman yüksekliği. Şöyle uzatıyorum. Bakın buradan inen yükseklik buradan geçiyormuş yani. Yani şuranın doksan olduğunu bu şekilde veriyor. Ee, karşımıza bir otuz altmış doksan üçgeni çıkıyor aslında şöyle ama çok şu an bunu kullanabileceğiz gibi gelmedi bana. Bu arada şurası da altmıştır. Hadi onu da yazalım. Şurası da altmış. Burası doksan olduğuna göre şurası otuz. Yani şu parçada x kadardır diyebiliriz. Ee, evet, buradan bir şeyler olabilir. Çünkü x'e ulaşabiliyoruz buradan. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın otuz altmış doksan üçgenimiz var demiştik ya burada. Şimdi altmışın karşısı bakın şu dik üçgene B H diyelim. A H C dik üçgenine baktığımızda altmışın karşısı üç x oldu artık. altmışın karşısı üç x ise e, otuzun karşısı bunun kök üçe bölünmüş halidir. Yani kök üç x'tir. X kök üç değil mi? Evet. otuzun karşısının kök üç katı altmışın karşısıdır. Yani x kök üçü kök üç ile çarparsak ne olur? üç x olur. O yüzden buraya üç x dedik. Evet arkadaşlar bakın şuradaki dik üçgenden yararlanacağım şimdi. A H B üçgeninde x kök üçün karesi artı x kare eşit olmalı altının karesi. Evet buradan üç x kare artı x kare eşittir otuz altı diyorum. dört x kare otuz altı ise x bence üçtür. Evet x'in üç olduğunu bulduk. Bizden istenen neydi arkadaşlar? A B C kaç birim karedir diyor. Yani burası da altıymış.
iki x çünkü altıymış. Yüksekliğimizde altı kök üç görüyorsunuz. Pardon, üç kök üç. X'i üç bulmuştuk. Evet. Taban altı, yükseklik üç kök üç. Alanımız altı çarpı üç kök üç bölü ikiden ne olur? dokuz kök üç olur. Diklik merkezini bu şekilde kullandık. Evet, biraz sıradan gidelim şöyle. Ee, <clears throat> A B C dik üçgen A B E C'ye eşit. Bir iki tane diklik verilmiş. E D dokuz birim. B C on altı birim. D C kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Şimdi eşit kenarlar verilmiş, diklikler verilmiş. Burada bir açı ismi versek arkadaşlar, bir benzerlik çıkacak gibi görünüyor sanki. Şöyle yapalım. Şunlara x, x diyelim. Bakın alfanın karşısında dokuz var. Alfanın karşısında büyük üçgende x var. Beta'nın karşısında küçükte x var. Büyükte beta'nın karşısında on altı var arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X kare eşittir dokuz çarpı on altı. Evet, her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar ne olur? dokuzun karekökü üç, on altının karekökü dört. Yani on ikiymiş x değerimiz. E bu da ne oldu bakın? X on iki ise on iki, on altı, yani üçün dört katı, dördün dört katı. O zaman burası da beşin dört katı olmalı. üç, dört, beş üçgeninin dörder katları. X'in on iki olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla A E'ye sekiz kalacaktır diyebiliriz. Şimdi ne istiyor ona da bir bakalım. D E C'nin alanını istiyor. D E C'nin alanı arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü iki. altı kere dokuz elli dört birim kare.